Case Collection. Collection.
Merhaba arkadaşlar. Bugün karşımızda ince deriye tasarımlarımız var. Bunlar bildiğiniz gibi suni deriler. Hakiki deri değil arkadaşlar. Şu ortasında bir çizgi olan modellerimiz var. Bir de çizgisiz modellerimiz var. Sizlerle bugün bunları inceleyeceğiz, deneyeceğiz, göreceğiz nasıl duruyor. Bunu daha çok ince sevenler kullanıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Sizlerle renklerine bakalım. Gerçekten çok kaliteli duruyor. Ha, şunu söyleyebilirim. Görsel olarak evet ama çok uzun ömürlü mü? Çok uzun ömürlü değil. Ama güzel bir kılıf, ince bir kılıf. Bu şekilde sıkıldıkça değiştirebileceğiniz tarzlarda. Plastik de aslında bu. Hakiki değil, suni deri biliyorsunuz. Farklı modelleri var bunların arkadaşlar. Bu düz modelde. Şöyle farklı bir rengi var. Bu da çok güzel duruyor üzerinde. Şu şekilde arkadaşlar. Koruyuculuğu normal. Şöyle bir de çizgili modeli var bunun. Şu şekilde. Bu çizgili modelimiz. Böyle. Kalınlaştırmıyor telefonu. İnce. Çok da güzel fit duran bir kılıf. Siyahını da görelim. Bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.